Evet millet, bugün Night in the Woods adlı oyunun canlı kanlı ilk izlenimiyle birlikteyiz. Oyunumuz şekil A'dan da görüldüğü gibi 2D bir hikaye bazlı oyun aslında, öyle söyleyeyim. Platform tarzına da giriyor ufak da olsa. Daha çok macera platform diye geçmiş zaten. Birlikte oynayacağız, göreceğiz. Hikaye bazlı ilerliyor. İngilizce dil gerekiyor tabii ki bunun için. Yani bir Türkçe dil seçeneği galiba sanıyorum yok. Şöyle bir bakalım hatta. Puanları genellikle olumlu, onu söyleyeyim. Oyun 2017 Şubat'ta çıkmış. Yine onun dışında tek oyunculu diye geçiyor. Türkçe dil desteğimiz yokmuş. Macera platform diye geçiyor özetle. Ben hızlıca oyuna geçeceğim. Oyun bu arada şu anda 18 lira indirimde. 31 liradan 18'e düşmüş. Onun dışında da burada da 19 liraya zaten satılıyor Epic Games'te, ancak ücretsiz bir şekilde Epic'te verilmişti. Bu 15 gün süre zarfında verilen oyunlardan bir tanesi kendisi. Neyse, daha da fazla uzatmadan şöyle hızlıca ben oyuna geçmek istiyorum. Night in the Wood'un şöyle bir nasıl bir oyunmuş bakalım. Evet. Niye küçük ekran açıldı acaba? Garip. Dur bakalım. Epic'te dediğim gibi ücretsiz bir şekilde dağıtıldı oyun. Kaçırmadıysanız ve oyunu merak ediyorsanız bizim bu videomuz sayesinde bir ön izlenime sahip olmuş olacaksınız. Bakalım. Göreceğiz nasıl bir şey olacak. İngilizcem biraz daha iyi olsa da böyle çevirerek gitsem keşke ya, ama ne yazık ki olamıyor. Yani. Evet. Şöyle yapacağız. Sesi bir kısabilir miyim önce? Ha. Bana telif yedirme. Heh. Bunu şöyle yapıp full screen yaparsak bence daha iyi olacaktır. Alt yazılar da galiba varmış. Sanıyorum var yani. Kaydettin mi? Etmedin. Neden? 1920 yapamadık ki. Dur. Ha, dur dur tamam. Değişik bir menüye sahip gerçekten. Neyse, bu tamam galiba oldu sanıyorum. Tamam, bu mouse yok bu arada oyunda şu an. Direkt klavyeyle oynuyoruz. Şurada ekstralar varmış. Gayet basit, sade bir menüsü var. Direkt start new deyip başlayalım bakalım nasıl bir oyunmuş. Mouse'u kullandırtmıyor bayağı yani. Grounded Die. Micro Extension Game. Possum Spring Migrate Vector.
C'ye basarak ilerletiyorum şuraları böyle. Well, this is great. I didn't expect party or anything. Moment here. Welcome home. Eve hoş geldin mi? Şimdi bakalım şöyle gidelim. Bayağı platform. Grafikleri hoş duruyor bu arada. Welcome, welcome back to V'ye basarak ilerletiyorsun. Bu da televizyon konuşması bu arada. Televizyon konuşmaları vardır orada. Onu şey yapmışlar. Yukarıda bir takvim var. Tuşları standart tuşlar aslında. Veya şey diyorum. Yön tuşları ve space'le de zıplıyoruz. Şöyle. Ben de Spring. No. Değişik. Peki burada ne varmış? Parent. Buradan nereye gidelim ya? Bununla konuşacağız sanıyorum. Herkes nerede? Ha, kapandı diyor. Frozen Spring Design. Aa. Ne yapacağız? Ha, biz seçiyoruz. Kapıyı tamir ediyormuş. Ne yapacağız? Değişik. Peki ne yapacağız? Böyle yürüyeceğiz, duracağız mı? Para ver. Other side. Abi adam bizden soda istiyor. Karşım yani.
Değişik. Aldık mı? Alamadık mı? Al bunu. Tamam al. Soda almaya bakar mısınız abi? Nasıl alıyorum? Karşım bak sodanı getirdim. Hadi götür beni dışarı. <laughs> Nasıl açıyor ya? İnanılmaz. Strange. When do you think Bye. Çıktık sonunda. Ne bu? Ha. Anne babasını mı bulacakmışız? Gece karanlığında diyor, kendi başıma diyor. Ne yapıyorum burada diyor. Ne? Bu ne abi? Possum Spring. Last Factory mi? Nasıl yani? Dur bakayım. Oo, gerdi. Tren değil mi o? Hoşmuş. Grafikleri falan bayağı hoş bu arada ama. Bakar mısınız şuna? Wow. Burada ne varmış? Gidiyoruz böyle. Park up there's my climb mı? Oradan geçemiyoruz. Uaa! Burada da bir şey olmadı. Oradan da gidilmiyor. Ne yapacağız? Orada da bir şey var. Şu an gidelim. O çantalarla bir şey yapacağız galiba. Dur bakayım. Dur bakayım. Dur bakayım olacak mı?
Olmadı. Buralarda takılacağız gibi bir his var içimde ama. Buradan da gidilmiyor değil mi? Az önce nasıl geçmiştim ki ben aşağı? Oradan da geçilmiyor. Ben ne yapacağım şu an? Ananı. Oha, kafama yıkıldı hepsi. <laughs> Ölebilirdik. Okey okey, iyiyiz. İyiyiz iyiyiz, bir şey yok. Hiçbir şey yok. Buradan da böyle çıkacağım. Buradan böyle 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 gideceğim. Okey. Böyle gidiliyor. Bu ne? 1, 2, 3. Sıralama mı var burada? Bir şey var ama. Kasıl. Buraya gidemiyoruz mu ya? Şuradan sanki zıplanır gibi duruyordu ama. Şuradan zıplanır gerçi, dur. Bakayım. Ahoy. Ladder mı? Yok. Nasıl gideceğiz oraya ki? Gösteriyor değil mi nasıl gideceğini? Enteresanmış. Run, run and jump mı? Oraya gidilmez ama oradan sonuncuya nasıl atlayacağız ki? Bura tamam, burada tamam. Orası bir sıkıntılı ama. Yani şurada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Oraya da atlanılmıyor ki. Yani şuraya atlanılsa belki tamam diyeceğim. Orada atlanılmıyor. Burada başka bir şey var bence. Dur bakayım, buradan gidiliyor mu?
<laughs> Buradan atlanılmaz, çıkılmıyor zaten de. Değişikmiş. Buradan da atlanılmıyor. Mecbur biri buradan çıkacağız da buradan nasıl çıkacağımı anlamadım ben. Ha, düştüm. Bir de düşüp duruyoruz. Az önce fazla zıplıyordu. Şu ikinci zıplama gelmişti. O niye? Yok, buradan zıplanılmaz ya. Burada bence bir şey kaçırıyoruz biz ama. Çift zıplama yapıyordu az önce. Şimdi niye yapmıyor? Bak yapmıyor ikinciyi. Bence başka bir şey var burada ama anlamadım. Yok abi, buradan çift zıplama gerekiyor, yapamadık. Vallahi çözemedim, bilmiyorum. Bir bakacağım şurada. Muhtemelen gösterdi atlamayı nasıl yapacağımı da. Gerçi bu arada. Yok yani oradan geçilmez bu. Bir şey kaçırıyoruz. Bir saçma bir şey var orada, kaçırıyoruz. Neyse, ben daha da fazla uzatmayayım. Oyunumuz bu şekildeydi. Bu şekilde buradan zıplayacağız falan. Bir olayı var burada ama çok şey yapamadım. Neyse, ben dediğim gibi bu tarz oyunları çok sevmiyorum. Ne yazık ki, ama oyun özetle bu şekildeydi. Oyunun genel bakışına gelecek olursa grafikleri yani güzel diyebilirim. Onun dışında sesleri gayet güzel. Oynanış rahat, kolay bir, yani bu tarz platform oyunu için olabilecek rahatlıkta bir oyun. Onun dışında sesleri, oynanış her şeyiyle bence güzel yani. Yani kötü değil ama dediğim gibi bu tarz bana çok hitap etmediği için ben sevmiyorum bu şekilde olmasını ama dediğim gibi sevenli güzel oyun olabilir. Ben daha da fazla uzatmadan ilk izlenimimi böylece yavaştan bitiriyorum. Night in the Woods özetle böyle bir oyunda deyip burada bitirdim.